Selam sevgili dostlar. Bugün beyler en çok içimden size fal yorumum, yorumlamak geçti. Fakat yine de anket yaptım ve yine de en çok oyu siz kullandınız. Ben de bugün bir değişiklik yapıp tabağınıza bakıyorum. Ee, kanalıma abone olup beğeninizi unutmayın. Her beğeni beğenene bu fal yorumum gitsin. İçtenlikle söylüyorum. Her beğenen için gelsin bu fal. Çünkü burada hemen gördüğüm kadarıyla bakın siz de görün. Bir altın kesesi var. Küçük altın kesesi. Altın kesesi görmek sürpriz anlamında. Anlaşmalı para. Onun dışında kısmetli bir teklif. Tabii ki teklif derken aşkla alakalı değil. Bugün bakacağım iş ve kariyer. Dolayısıyla güzel, kısmetli bir teklif alacaksınız. Anlaşmanız olacak kısa zaman içerisinde. Bakın iki kişinin şurada bir dudak, burada da el var. El sıkışması, toka anlamında bakın. Evet, burada da bir anlaşma yapılacak ve anlaşmayı yaparken ise e, bazen tereddütleriniz olacak. Acaba iyi mi, kötüye mi gidecek ama yanındaki altın kesesi birkaç şıkla size belirteceğim. Birincisi, çok bunalımda olabilirsiniz, sıkıntıda olabilirsiniz. Parasal konuda gerçekten boğazınıza kadar gelmiş olabilir borç sıkıntıları. Bir anda bir sürprizle bunları yavaş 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 yok edeceksiniz. Kara bulutlar gidecek. İnanın çok güzel görüyorum burada. Bu birincisi. İkincisi ise yeni bir iş bekliyorsanız anlaşma yaşanacak. İyi bir anlaşma. Burada da maddi anlamda umduğunuzdan daha fazla rahat edeceksiniz. Üçüncü bir e, şık ise şunu söyleyeyim. Kısmetli bir iş teklifi dışında onu da alacaksınız. E, kendi işiniz var ise, kötüye gidiyor ise emin olun kendi işinizde biraz daha dişinizi sıkın. Bu kısa zaman içerisinde, bugünlerde, zaten bugünlerde herkeste ekonomik sıkıntısı var, sıkıntı var. Ama bugünlerde bunun üstesinden geleceksiniz. Çünkü bu sürprizi burada görüyorum, söyleyeyim. Ama çok büyük de bakın burada bayağı bir büyük de sıkıntılar var. Şurada görebiliyor musunuz? Kara kedi görmekte aslında bazı fallarda hmm, sakın hayvanseverler yanlış anlamasın. Ee, kara kedi görmek nankörlüktür derler ama benim yorumumda nankörlük değil. Kara kedi görmek tez zamanda sıkıntılarınızı atıp şükür ediyorsunuz. Bakın burada şükür var. Siz de şükredebilirsiniz. Ailenizden bir birey de sizin adınıza şükredebilir. Evet, bu kısa zaman içerisinde Maddi anlamda, yeniden tekrar ediyorum, maddi anlamda gerçekten e, aydınlığa kavuşacaksınız. İki kişi de sizin arkanızda çok seviniyor. Aile bireylerinden biri olabilir. E, işte partneriniz olabilir, eşiniz, çocuklarınızdan, anne, kardeş, her neyse hepsi de sizin adınıza çok sevinecek. Bugünler iyi ki bakmışım buna. E, bugünlerde gerçekten maddi anlamda o kötü günleri geride bırakıyorsunuz. Sürprizler var. Bakın. Evet, önemli olan da şu altın kesesi. Altın kesesi gerçekten çok büyük bir sürpriz. Güzel sürprizlerle maddi anlamda rahat edeceksiniz. İş anlamında da yine kariyer anlamında da anlaşmalarınız çok güzele doğru, asla sıkıntı olmadan güzel bir şekilde neticelenecek. Evet beyler, bugün size sadece iş ve parayla, kariyerle alakalı birkaç e, yorum yaptım. Yine ileriki günlerde tekrar beraber e, tekrar birlikte yorum yapmak üzere e, kanalıma abone olup beğeninizi unutmayın. Ve bugün de inşallah çıkacaktır bunlar. E, tabii ki fal bir umut beyler, ama beğenin, bu güzel e, niyet size gelsin. Her beğenene gelsin. Beğenmeyenlere de gelsin ama en çok da beğenenlere gelsin. Hoşça kalın.